Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Striker Roleplay'deyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere aracımızı şuraya vermiştik. Modifiye ettirmiştik. Rengini falan değiştirmiştik. Şöyle siyah boyadık abi. Şu an Dumrul tabi yanımda değil. Dumrul'un işleri olduğu için bu videoya gelemedi arkadaşlar. Ben de bu videoyu tek başıma çekiyorum şu an. Olacaklardan yani bir tık habersizim. Onu söyleyebilirim. Biliyorsunuz en son kaçış bileti almıştık arkadaşlar. Kaçacağız yani buradan. Bir başka şansımız yok abi. Patron bizi bulursa yani. Nanay, işimiz yaş. Güzel havalimanına gidiyoruz arkadaşlar. Şehirden uçacağız. Başka bir şehre gideceğiz. Hadi bakalım. Böyle ben hızlıca abi havalimanına gideyim. Zaten havalimanı da buraya bayağı yakın. Onu da söylemiş olayım. Havalimanında bizi bekleyen biri var arkadaşlar. Onunla beraber kaçacağız. O bizi kaçıracaktı en son. Bakalım. Böyle girelim abi. Ne taraftaki adam? Burada mı? Şu araba mı ki? Hey hey dostum. Hey camını açsana. Hey dostum. Sen miydin beni kaçıracak olan? Yurt dışına kaçacaktık biliyorsun. Ha tamam o zaman. Hadi gidelim, ne dersin? Ben şöyle arabayı park edeyim. Şöyle park edelim. Yurt dışına kaçacağız arkadaşlar. O dur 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 dur. Ne? Ne oldu lan bize? Bu arkadaş bizi yurt dışına kaçıracak. Ne yaptı lan? Bayılttılar bizi. Hayda bu çok kötü oldu arkadaşlar. Allah'a bayıldık. Anthony Hollywood şahsı sağ ve sol eliyle kucaklar. Şu an ben şahsın kucağındayım arkadaşlar. Çok kötü oldu bu, çok kötü oldu bu, yaralandık. Ne güzel yurt dışına kaçacaktım, olacak iş değil abi. Allah bir şey yapmayalım da. Lanet olsun ya. Şöyle emot atalım. Şahıs neresinden vurulmuş? Alın da ona göre. Anthony Oliver silahı sırtına asar. Emir Keskin şahıs neresinden vurulmuştur? Oo, oldu bana. Hey hey, bunu nasıl yaparsın dostum? Lanet olsun. Sen de kimsin? Ben size ne yapmış olabilirim ki yani? Sen beni en son yurt dışına kaçıracaktın, öyle diyordun. Kimsiniz, sizi tanımıyorum bile inan. Yoksa tahmin ettiğim kişiler mi? Patronun adamı mı? Pekala pekala, seni dinleyeceğim. Ama bu acımasızlığın da bir bedeli olacak. <laughs> Aa. Hey bak, madem amacım beni yaralamaktı, şu an gövdemden kan akıyor görüyorsun. Bandaj ver de sarayım ayakta durmam için, yoksa öleceğim. Bandaj falan yok mu? Ben kaybından ölmek istemiyorum. Beni garaj gibi bir yere getirdiler arkadaşlar. Tamam peki peki peki. Ama şu gövdeme bir an önce bandajlarsan çok iyi olur. Kan kaybediyorum. Aa, sen de kimsin dostum, ben sizi tanımıyorum bile. Ha ha ha, o enayiler sizsiniz ne demek? <laughs> Şaka yaptım, şaka ya. Şaka, hemen ciddiye almanıza gerek yok. Peki şimdi benden ne istiyorsunuz? Ne yapacaksınız bana? Ben sizin korumalarınızı vurmadım. Sadece peşimi bıraksınlar diye uyarı ateşi açtım. Ben kalkarım, ben kalkarım, kendimi bir tık daha iyi hissediyorum. Peki büyük patron nerede Matev? Büyük patron o kendileri nerede? Onunla konuşmak isterim. Pekala, nasıl anlaşacağız o zaman? Aa, yavaş olsana biraz. Evet, nasıl anlaşacağız? Aa, yani size tüm paramı verebilirim eğer isterseniz. Zaten pek bir şeyim yok. Bir arabam, bir de birkaç tane evim var. Anthony sağ ve sol ile sırtından asılı olan M4'ü eline alır ve ateş hazırlar. Matev sağ ayağıyla Emir Keskin yüzünü işaret sert bir şekilde vurdu. Aa, ne yapıyorsun? Vicdansız herifler, ben size bunu yapmadım. Ben size acı çektirmedim en azından. Ama elbet gün gelir devran döner. Ben dünyada olmasam bile benim yandaşlarım gereğini yapar. Ben size söylüyorum. Ne yapabileceksiniz ki yani, en fazla öldürebilirsiniz beni. Ama benim soyumdan gelenleri asla.
<laughs> Lan kolumdan. <laughs> Adama emir veriyorum ya. Aferin. Yavaş ol biraz. Şuradan bu arada kaçamıyoruz mu? Fırsatlar istifade kaçacağım ben. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Rüyadan aşağı atlasam. Hop. Aa. Kalkarım kalkarım kalkarım. Ben kalktım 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 kalktım. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. İlla bana silahımı çıkartırtma. İlla bana silahımı çıkartırtma. Buranın çıkışı nerede? Buranın çıkışı nerede? Oğlum saçmadan fırsat bilip kaçtım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar bu arada rolsü olarak yapıyorum. Tabi biraz rolden olan RP dönmüş olabilir yani. Oradan atlamam falan biraz saçmaydı. Af buyurun. Rol videosu. Hop atladım şöyle kaçtım vallahi kaçtım. Vallahi bandajlı bir şekilde yoluma devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Daha Striker Roleplay'de birçok rol videomuz var. Bunları da eğer izlemek isterseniz, daha doğrusu bundan önceki videoları izlemek isterseniz aşağıya linklerini bırakacağım. Seyredebilirsiniz. Arkadaşlar daha çok Striker'da böyle video istiyorsanız like atın, abone olun. Yani bunu belirtin bize arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz dediğim gibi. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.